Bahçe Garden Almanya'dan herkese selamlar. Bayramda bir gün öncesi Arefe günü yaşıyoruz bugün ve hava bulutlu şu an bizim burada. Ben de böyle bahçeye geldim ve en çok sevdiğim şeylerden bir tanesini yapıyorum. Oturup etrafı izleyip kuş seslerini, yani doğanın sesini dinlemek bence dünyadaki en büyük zenginliklerden bir tanesi. Ben inanıyorum ki en büyük zenginlik tabii ki önce sağlık. Çok şükür sağlığımız yerinde, gözümüz görüyor, kulağımız da duyuyorsa dünyanın en zengin insanı biziz aslında, farkında değiliz. Çok şükür Rabbime. Şu an bu sesleri duyabiliyorum, görebiliyorum. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Atalarımız boşuna dememişler, parayla saadet olmaz diye. Aslında tam tersi, nasıl diyeyim, paranın herkese mutluluk getireceğini düşünüyor. O aslında bir araç, yani amaç değil kesinlikle. Sadece bir araç. Ne kadar zengin olan insanlara bakın, psikolojileri bozuk, hayattan hiçbir zevk almaz hale gelmişler. Ama nasıl diyeyim, bir soğan ekmek yiyen birisiyle bir de konuşun. O da size hayatın çok farklı, çok çok farklı özellikleriyle yaşanması gerektiğini anlatır. Ben hep şunu söylüyorum. Hayatta en büyük nimet aslında kanaatkar olmak. Hayata bakış açımızı farklılaştırmak lazım. Biz artık hani şuyum olsun, buyum olsun, şuraya gidelim, buraya gidelim diye düşünüyoruz ya. Bence tam tersi olmalı. Eğer bizim elimizdeki imkanlarla mutlu olmasını biliyorsak Rabbim zaten o istediklerimizi zamanla bize getirecektir. Yani biz onların peşinden koşmayalım. Onlar bize zaten gelecek. Biz Rabbimize yönelelim, Rabbimize dua edelim ve vermiş olduğu bunca nimetlere karşı sonsuz şükür dileyelim Rabbimden. Kuş sesleri insanı ne kadar rahatlatıyor, doğanın sesi ne kadar rahatlatıyor. Yani benim için en büyük zenginlik bu. Başka da bir şey <laughs> istemiyorum dermişim. Tabii bunu şu an düşünüyorum burada, o yüzden diyorum belki, bilmiyorum ama hani diyorlar ya, insanın bir saat tefekkür etmesi, Rabbimin yarattığı bunca nimetleri düşünmesi, şöyle etrafına bakması, bunları başka kim yaratabilir? Bunları işte düşünmek, inanın senelerce nafile ibadet etmekten daha hayırlı. Çünkü Rabbimizin büyüklüğünü burada bir kez daha düşünerek Rabbim sana sonsuz şükürler olsun, sen ne kadar büyüksün diyoruz. Verdiği bunca nimetlere göre ne kadar tabii ki şükrünü eda ediyoruz. O da tabii ki düşündürücü.
Bir de bugün Arefe olması hasebiyle biraz daha insan böyle nasıl oluyor diyeyim, daha bir manevi olarak düşünmek istiyor. Daha böyle hüzünlü mü diyeyim ya? Böyle tam o kelimeyi de bulamadım şimdi. Aslında normalde çok kelime hazinem geniştir ama bulamadım <laughs> nedense. Yani biraz böyle mahzun diyeyim, yani hüzünlü oluyor. Bayrama bir gün kaldı ve biz yabancı bir ülkede yaşıyoruz. Sevdiklerimiz hep Türkiye'de. Akrabalarımız hep orada. Tamam, burada da arkadaşlarımız var. Burada da imkanlar güzel yani, çok şükür. Ama insanın sevdikleri neredeyse gönlü de orada. Herkes diyordu ya, burada eskiden beri yaşayanlar diyorlar ya, memleket bir başka. Hakikaten ne kadar buraya yerleşmiş de olsa insanlar, evet maddi olarak, beden olarak buradalar ama gönülleri hep bir taraf, o tarafta yani Türkiye'de. Buradan da herkese hayırlı bayramlar şimdiden dilemek istiyorum. İnşallah yarın da bayram videosu çekmek istiyorum tabii ki de imkan olursa. Ama şimdiden de herkese hayırlı bayramlar. Gönlünüzce geçireceğiniz nice nice güzel bayramlarımız olur inşallah. Gönlümüzce diyeyim, gönlümüzce geçireceğimiz nice güzel bayramlarımız olur. O affolunup da bayramı hakikaten yaşayan kullardan olmayı Rabbim bizlere nasip eder. Şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun.